Merhaba arkadaşlar. yedi Mayıs Knight Online güncellemeleri hakkında bilgi vermek için bugün buradayız. Knight Online dün gece saat dört itibariyle serverlarını kapatıp yeni güncellemelerini ekledi. Ve bir bakım yaptı arkadaşlar. Bakımda yapılanlar Vega sunucusunda tekrardan bir artı bir aktif edildi. Bir hafta boyunca. Yani her bir levelde üç, beş, yedi, dokuz olarak tekrardan aktif edildi. Vega sunucusunda J R etkinliği tekrar aktif edildi. Bu da bir hafta süreyi boyunca aynı şekilde. Ee, onun yanında da e, her aldığınız J R'deki drop'u ikiye katlıyor. Yani bir gem aldıysanız iki gem olarak gelecek. Sunucu seçme ekranı değiştirilmiş. Ben çok beğenmedim desem yeri var aslında. Girdiğinizde siz de göreceksiniz zaten. Yeni Blessed H P ve M P potları eklendi. Event'tan, yani şuradan alacağız arkadaşlar yine. Asset vardı ya bizim ee, hep beraber Event Manager'ımız olan şurada. Blessed Potion diyor. Gördüğünüz gibi. beş bin adet olarak aldığınızda yirmi altı bin dokuz yüz elli M para veriyorsunuz. H P'ye elli yedi bin yedi yüz elli olarak da M P'ye veriyorsunuz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bu iki hafta süreyle beraber devam edecek. Rosetta'daki bir artı bir deaktif edilmiş. R S, Rosetta'daki J R ödül etkinliği deaktif edilmiş. R S ve D S sunucuları pazarı kurma deaktif edilmiş. R S birde ve D S birde artık e, pazar kurulmuyor. ikiye aktarmışlar. Bir de iki hafta süreyle bu indirim başlamış arkadaşlar. Yani Genie'de falan yok ama e, Disk Premium iki bin yüz elli dokuz K C'den e, Endpoint'ten yüz bin yedi yüz yirmi yediye, Switch Premium üç bin beş yüz doksan altıdan iki bin sekiz yüz yetmiş yediye, War Premium iki bin beş yüz doksan dokuzdan iki bin yetmiş dokuza, X Premium iki bin yedi yüz doksan altıdan iki bin iki yüz otuz yediye, Platinum iki bin yedi yüz doksan altıdan iki bin iki yüz otuz yediye, Speed Potion yetmiş dokuzdan altmış üçe, iki K'lık Scroll iki yüz kırk dokuzdan yüz doksan dokuza, Scroll of Armor üç yüz elliden Scroll of Armor üç yüz elli iki yüz kırk dokuzdan yüz doksan dokuza düşürülmüş arkadaşlar. Bence premium indirimleri biraz daha uygun gibi duruyor baktığınız zaman. Bunun haricinde yenilik yok arkadaşlar. Potları da buradan asetten alabiliyorsunuz. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.